Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Kasım ilgili olacak. Aslan Burcu dedim arkadaşlar. Aslan Burcu Ay, Güneş, Yükselen Aslan için bu açılım dahil. Evet. Ay dediğimizde doğduğunuz ay. Çünkü Aslan Burcu dediğim zaman onun içerisine Güneş ve Aslan giriyor. Bakalım Kasım ayında Aslan Burcu seni neler bekliyor, neler öngörülür? Hangi enerji geliyor bakalım aslanlara? Kasım 2025 Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için niyetledim. Abonelerime niyetledim. Abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Evet, bakalım genelinde neler görünüyor. O kupa şövalyesi aslanlar. Kasım ayı sizin için bir teklif ayı olabilir. Güzel bir teklifler alacaksınız arkadaşlar. Bu tekliflerinize hayır demenize zor olacak. Ya da bazı itiraflar, bazı insanlar size karşı bazı adımlar atacak. Bu adımlar size çok hoşuna gidecek. Ya da sen belki biri karşı bir adımlar atacaksın. Mesela birini seviyorsun. Bu sevdiğin kişiyle bu duyguları itiraf edeceksin. Ya da bir evlenmeye teklif edeceksin. Ya da sana bekarsa evlilik teklifi Kasım ayında gelecek. Aslında Kasım ayında Kasım ayı çok romantik bir ay. Ve Kasım ayında dediğim gibi duyguları, romantik duyguları her zaman yükselir arkadaşlar. Böyle Kasım ayı böyle bir enerjisi var. Ve dediğim gibi aslanlar burada bazı ya dediğim gibi bir teklifler alacaksın. Birileri evlilik teklifler, birileri iş teklifler. Herkesin güzel şeyler duyacaksınız. Güzel bir adımları gör. İnsanlar size karşı güzel bir adımlar atacak. Devam ediyoruz. Beyaz atlı prens ya da bizim aslanlar dediğim gibi evlenmeye belki düşünecekler. Bakar mısın? Kader çarkı. Kader çarkı bu bir kadersel olaylar vaat eder. Kasım ayında. Bu ne demek? Sevgili aslanlar, bazı Kasım ayında kaderinde bazı olaylar yaşayacaksın. Birileri kaderimde dönüm noktasında yaşayacak. Bu ayrıca Kasım ayı sizin için bir şanslı bir ay arkadaşlar. Şanslı bir ay. Geri dönüşler de olur. Kader çarkı her zaman geri dönüşler olur. Olduğu zaman mesela birine ayrıldıysa bu kişi geri gelir, öyle pişman, öylesine özür dileyecek ki, öylesine yalvaracak ki barışmak için. Kader çarkı her zaman bunu ne demek? Çünkü kaderin de karşı gelemez. Demek ki böyle bazı olaylar, bazı insanlar elinde olmayan olaylar yüzünde mesela ayrıldığın kişi senin yanına gelir.
Çünkü demek ki kader böyle öyle bazı şeyler döndürür ki arkadaşlar. Çünkü bak, kader olan kişilerle ayrıldıysanız, kaderin yazılan kişiyle ayrıldıysanız, bu nereye gidersen gitsin mutlu olamaz. Siz bak, sizin yaşaması gereken şeyler varsa, siz hala yaşamadıysanız, bu kişi nereye giderse gitsin yine sana dönecek. Ben size öyle söyleyeyim çünkü kadere karşı geldiği zaman ne olur? Nereye giderse gitsin o da mutlu olamayacak. <clears throat> Ve kader çarkı arkadaşlar, bu bir şans var diyor. Ne demek? Sizin için şanslı bir ay. Aslanlar. Yeter ki bu şansınızı görün. Bu fırsatlarınızı görün. Şansınıza güvenin arkadaşlar. Bak, bazı teklifler, bazı adımlar hayatınızı değiştirebilir. Ve Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi burada görünüyor ki bazı aslanlar, bu Kılıç Kraliçesi soğuk bir enerji geliyor aniden. Bazı ciddi bir kararlar vereceksiniz. Bu kararlar bakar mısın hayatını değiştirecek görünüyor. Ya da hava grubu kişilerle, hava grubu kişiler hayatınızdan varsa bu kişilerle bazı kadersel olaylar yaşayabilirsiniz. Ne demek? Evlenmeye karar verebilirsiniz. Ne bileyim, ayrıldısınız, geri barışabilirsiniz. Tabii ki ayrılık da kararı verebilirsiniz. Artık dediğim gibi artık niyetleriniz neyse. Kılıç Kraliçesi ayrıca arkadaşlar burada mesleğinle ilgili bazı şanslarınız olabilir. Meslek ama mesleğinize bak, yaptığınız mesleğinizle ilgili bazı teklifler gelebilir. Bu bir görev, ne bileyim yeni bir fırsat. Ve Kılıç Kraliçesi burada görünüyor ki <clears throat> bazı çok ciddisiniz. O kadar ciddisiniz ki bu dediğim gibi bazı ciddiyete biniyorsunuz artık. Ciddi bir kararlar veriyorsunuz. Asa kızı, Asa kızı arkadaşlar burada tekrar bir şey. Asa kızı her zaman bir iletişim bol olacak. Kasım ayında güzel bir haberler, güzel bir insanlarla iletişim içinde olacaksın. Bazı haberler alacağınıza gösteriyor. Önemli bir haberler, önemli bilgiler. Bu senin hayatından bir şey. Bu bilgiler sayesinde bazı kararlar vereceksin. Ve bu haberler arkadaşlar net olacak. Ciddi bir haber olacak. Beklediğin gibi bir şey de olabilir bu haberler. Kupa onlu bu. Ayrıca kupa onlu bir arkadaşlar bir tamamlama. Tamamlama enerji var. Ne demek? Bazı vereceğiniz kararları sevgili aslanlar bu bütün haneye etkileyecek. Bütün haneye, aileye, çocuklarına. Bu tamamlama enerji. Tabii ki Kılıç Kraliçesi Aslanlar buna daha özel hayatında daha bir şeye bakalım, ayrı bir şekilde bakalım aşk ilişkileri. Ama bu <clears throat> şimdi bir şey demiyorum. Bu kupa onlusu bir tamamlama, başarılı bir tamamlama. Bak dileklerinize gerçekleşti bir ay görünüyor Kasım ayını. <clears throat> Artık burada ne demek ki bir şey bitirmek için, bir şey sona erdirmek için <clears throat> bir kararlar olacak sizin. Ve bu kararlar bütün haneyi etkileyebilir. Kupa onlusu ayrıca aile meseleleri, aile ilişkileri ön planda olacak. Devam ediyoruz. Şimdi özel hayatına dair bakalım Aslan Burcu aşkta, ilişkilerde neler bekliyor Kasım ayında. Evet, kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi arkadaşlar burada görünüyor ki kıskançlık bol olacak bak. Eşinize, partnerine kıskançlıktan dolayı ve sürekli birbirinize iddialaşmalar dolayı bir şey hep tartışma olacak. Ama bu tartışma ikinize hiçbir şey getirmiyor. Kavga ediyorsunuz, kavga ediyorsun. Bak sırf kıskançlıktan dolayı birbirinize iddialaştınız. Bak bir anlayış yok aranızda. Bir altı alan yok. Bir iddialaşma. Onun için bundan dolayı bu kavgalardan sonra kazanan kimse de yok, kaybeden de yok. Ama kaybeden ikiniz kaybediyorsunuz da bunu hala bir inat var. İkinizde inat. Kılıç kraliçesi soğuktu değil mi? Soğuk enerji. Demek ki inadınız var. Ve bununla bazı şeyler de dediğim gibi altı almak istemiyorsunuz. Bir anlayış göstermek istemiyorsunuz birbirinize. Ve bu kılıç onlular arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada biz kılıç 11 ayrılıklar söylüyor bak. Ayrılıklar. Bu soğuk enerji ne demek? Özel hayatınıza dair bazı ayrılıklar getirebilir. Ve bu ayrılıklar bir daha sonu nasıl diyeyim? Geri dönüşü olmayan. Çünkü kılıç 10 çıktığı ilişkilerden çıktığı zaman ayrıldığınız kişilerle, özellikle Kasım ayından ayrıldığınız kişilerle tekrar bir araya gelmek için imkan olmayacak. Onun için dediğim gibi böyle bir özellikle kılıç beşlisi, bak sürekli kavga etmeyin, tartışmayın. Bak kaybedersiniz, ikiniz kaybedersiniz, birbirinize kaybedersiniz arkadaşlar. Ve geri bak birbirinize bu bir şiddet de gösterebilir arkadaşlar. Birbirinize, partnerinize, sevdiğin insanlara, birbirinize geri dönüşü olmayan bir yaralar açabiliyorsunuz. Onun için arkadaşlar Biraz tartışmalardan uzak durmanız lazım. Dediğim gibi ve kadersel olaylar ve kupa onlu dedim, vereceğiniz kararları bütün hane, bütün hane, aile etkileyecek. Ve dediğim gibi birazcık bak bakarsanız partner sana, hani sen Aslan Burcu, sen beni dinliyorsun, sen buradan haber alıyorsun. Ve sen bir şey altı almaya çalış. İddialaşma. İddialaşma. İhanet olmadığı süreçte iddialaşma. Ve bu ikisi arkadaşlar ihanet de gösterebilir. Mesela sen ihanet eden varsa partner, başka istediği insan ortaya çıkacak. Şimdi kılıç beşlisi bak böyle arkandan bir işler çeviriyor. Bu kılıç beşli her zaman ihanet, yalan, dürüst olmayan bir ilişki gösterebilir. Böyle bir ilişkin varsa bu ilişkiler bak ihanet içinde olan ilişki. Mesela partner senin arkandan bir iş çeviriyor sana, ihanet ediyor, seni aldatıyor ve bu ilişki sona gelecek. Bu ilişki sona erecek. Burada görünüyor ki arkadaşlar büyücü kartı. Büyücü ne demek? Bazı şey ilişki özel hayatınıza dair size bağlı olacak. Siz nasıl kararlar verirseniz özel hayatınızı da öyle şekillendirecek. Siz dediğim gibi siz nasıl bir davranışlar yaparsanız özel hayatınız, ilişkileri de aslanlar öyle de şekillendirecek. Bakar mısın? Bak sen bir büyücüsün, unutma Aslan Burcu. Ve Kasım ayında özel hayatın senin niyetlerine göre, davranışlara göre ve söylediklerine göre şekilleniyor. Onun için bazı konularda dikkat etme lazım. Bunu bilinçli olmanız lazım. Ve aslanlar yeni biriyle tanışıyorsunuz. Bak yaşadığın bütün sorunlar güneş kartı var. Bir aydınlık vaat ediyor. Ve dediğim gibi <clears throat> yaşadığın bir özel hayatına dair yaşadığın bütün soruları da çözebiliyorsun. Bunu çözmek de senin elinde. Ve dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ve burada dediğim gibi bazı şeyler güneş her zaman bir aydınlatır. Bütün tabloyu görebileceğinize gösteriyor. Gerçek tablo görebileceği ilişkinizi nasıl bunu görebileceğinize. Mesela partner sana sadık mı değil mi bunu görebileceksin bak. Ve her şeyi gördükten sonra bazı atmak gereken adımlar olacak. Unutma bu adımlar da hayatı şekillendirecek ve ayrıca yeni biriyle tanışıyorsunuz. Yeni biriler hayatınıza giriyor aslanlar. <clears throat> Belki bir son da, bak bu sondan sonra yeni bir ilişki bitirdiğinizden sonra hemen ardından hayatınıza yeni biriler giriyor.
Geride bırakmak, ayrılmak. Bak burada da bir ayrılık çıktı. Başkalarını çok ilişkinize karıştıracak. Başkalarına ne düşünmek, ne düşündüğü önemli değil. Sen ilişkiye odaklan. Hesaplaşmalar ve yüzleşmeler. Ama bu hesaplaşma, yüzleşmeler ayrılığa getirebilir. Bir düşün. Tartışmalar. Evet arkadaşlar, şimdi iş konusuna bakalım. Aslanlar iş ilgili Kasım ayında neler bekleniyor? İş ilgili burada görünüyor ki kılıç dörtlüsü, biraz dinlemeniz lazım. Durmanız lazım. Bir duruklama var. Ama bu duruklama sizin için iyi gelecek çünkü bir gücünü toparlamanız lazım. Çünkü gerçekten Kasım ayı sizin için daha çok dinlemeniz var sevgili aslanlar. Çünkü sanki bir üzerinde bir yorgunluk var, kafa karışıklık, stres çok fazla. Ve bunu görünüyor ki işinize kendinize veremiyorsunuz. Onun için dinlemenize, kafanızı toparlamanıza büyük bir fayda getirecek. Burada da bir rekabet var. Sınavlar olabilir. İş ilgili sınavlar, iş ilgili ne bileyim meslektaşlarla sürekli anlaşmazlıklar olabilir. Rekabet çok, bak size öyle söyleyeyim Aslan Burcu. Tılsım dörtlüsü. İşinizi korumanız gerekecek sevgili aslanlar. Rekabet çok. Seni etkisiz halinde getirmek isteyen insanlar olacak. Ne demek? İşten ayrılmasına uğraşacak insanlar çok olacak. Onun için tılsım dörtlü, sahip olduğun işine koru. Daha çok korumanız gerekecek. Bir değişime gitmek, önce bir bulunduğunuz yere korumanız gerekecek. Çünkü seni oradan çıkartmaya isteyen insanlar var. Senin yerine geçmek isteyen insanlar var. Yeni bir hayat, tazeleme. Bak tazeleme. Bak yeni bir başlangıç yapabilir veya eski işine yeni bir bakış açısı getirmek için çağırabilirsiniz. Ayrıca cazip bir iş teklifiniz olabilir. Özellikle iş arayanlar varsa cazip bir iş teklifi. Bak iş arayanlar için arkadaşlar, iş arayanlar için yeni bir iş var burada gibi görünüyor. Bak bir arayış var. Daha iyi bir iş aramak sorun yok. Arayışını sen duyun. Tam anlamıyla tatmin olabilmek için çalıştığın işin yaşam amacına uygun olması. Bak arayış görünüyor dediğim gibi biraz önce söyledim. İş arayanlar varsa burada iş teklifi olabilir. Ama bu iş <clears throat> teklifi, bak bu iş teklifi var. Bak burada bir teklif çıktı. Görünüyor. Güzel bir teklif olacak.
Düşünmek, geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğinizi anlamak için zaman ayırın. Neyi sevmediniz biz bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecek. Evet arkadaşlar. Bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve size Kasım ayında mutluluk, huzur, şans diliyorum. Hoşça kalın.